Başıma gelecekleri biliyorum diyorsun yani. İyiymiş peki. Bakalım bakalım neler varmış, neler çıkmış. Doğru mu çıkacak tahminlerin görelim bakalım. Profil geçerli. Patolojik bulgu yok. Herhangi bir şekilde şu an ruh sağlığı anlamında bir problem görünmüyor. Bir, oradan temiz çıktık. Gönül rahatlığıyla devam edebiliriz. Ama hatırı sayılır bir miktar sınırı geçmese de ya da zorlamasa da bir impuls denetim ya da dürtü denetimine dair bir şey var. Bir hareketlilik hali var. Bir kıpırdaklık diyelim biz buna. Ruhsal sorun sınıfına sokamayacağımız için. Ya seni komando subayı ya da bordo bereli yapsak bu hafif hareketliliğin düşündüğünde işimize yarayabilir ama 10-12 saat kokpitte oturduğunu ya da oturacağını hesaba katarsak orada biraz problem oluşturabilir. Tabii zaman içerisinde alışır ve öğrenirsin ama mülakatçıların bir şekilde bu gözüne batmamalı ya da rahatsızlık verecek herhangi bir tepki tavır sergilememen lazım. Ama bunu sadece kamuflaj olmak anlamında konuşmuyorum. Senin bunun özelliğinin üstünü örtelim diye konuşmuyorum. Bunu bence biraz yavaşlatalım, düzeltelim, kabul edilebilir hale getirelim. En azından düşündüğünde neyi ortadan kaldıralım? Aceleciliğini. Hı hı. Ya bak, ben bu testleri yapmadan önce zaten düşündüğünde senin bunun farkında olup şey formuna, soru formuna bunları cevap olarak yazmış olman bu senin self-awareness'ın yani öz farkındalığının yüksekliğini gösterir. Bu da bizim açımızdan avantaj. Bizim açımızdan avantaj. Yani bu cepte. Ama böyle bir parça heyecan arayan bir tarafının olduğunda zaten kabul etmek gerekiyor.
Ha sen şimdi diyeceksin abi yani sen hiç mi heyecan aramazsın? Bütün gün saksı gibi oturuyor musun yerinde? Ben sizin gördüğünüzden çok daha hareketli bir adamım. Bir saniye yerimde duramam da kokpitte oturması gereken ben değilim. Benim öyle bir derdim yok. Hı. Ama şunu da düşün. Ben günde 10 saat, 12 saat kliniğimde bir sandalyenin üstüne oturup terapi veriyorum. Ya da sizlere eğitim veriyorum. E demek ki ben bu hareketliliğimi 10-12 saat denetleyebiliyorum. Ben sana zeki adamsın derken boşa bak kuru sıkı atmıyormuşum. Bağlantıyı çok güzel kurdun. Çok güzel kurdun. Tebrik ederim. Evet, psikolojik tatmin. Ruhsal tatmin kişiyi zaten amacı doğrultusunda orada odakta tutuyor. Canım ne olacak canım? Sonuçta Türk kahvesi ve espressonun da yardımıyla olabilir. Mühendisliğe dair bildiklerini ve diğer komponentleri bir araya getirip gerçekten de daha özgün bir cevap verebilirsin. Yani küçükken uçurtma uçuruyordum, babam bana uçak aldı. Anaokulunda uçakları çok seviyordum. Dedem beni havacılık fuarına götürdüğü hikayelerinden sıkıldılar.
Bak canım kardeşim, sana şunu söyleyeyim. Kimse pilotluk çok kolay bir meslektir demesin, diyemez, diyemeyecek. Her ne olursa olsun, uçaklar her ne kadar gelişirse gelişsin, bu böyle olmayacak. Bazı videolarımda adayı şöyle bir tartmak için bazen şöyle yapıyorum, yanlış anlaşılıyor. Ya ne var uçaklarda uçuyor ya işte falan, AI var bilmem ne var falan. Ne diyorsun sen bu konuda falan, zaten öyle değil mi falan yapıyorum. Karşı tarafın ne cevap vermediğini ya da ben bunu niçin yaptığımı bilmediği için diyor ki sen diyor pilot. Bunu mu anladın? Sana değil sözüm. İzleyene. Bunu mu anladın ya? O zaman sen kendini bir gözden geçir bence zaten. Bir kere zaten dinlediğini ya da izlediğini anlamıyorsun. Bırak okuduğunu anlamayı. Hı. O yüzden kimse pilotluk mesleğinde kolay bir meslek olduğunu düşünmesin. Gezegenin ekolojik dengelerinin değişiyor olması nedeniyle pilotluk gün geçtikçe zor bir meslek haline de gelme olasılığı da çok yüksek. Jet streamler yukarıda değişmeye başlamış. Birazcık okuyan, birazcık bu işle ilgilenen, birazcık bunlarla ırgalanan bir adam sonuçta bazı şeyleri de bilir be kardeşim. Yani ben çok affedersin hacete bile giderken elimde bir şeyler okuyorsam sürekli olarak havacılık, havacılık alanı bilmem neyle ilgili olarak bir zahmet de pilot olacak insanlar ya da pilot aday adayları ya da pilotaj öğrencisi adayları olarak siz de okuyun ya. Sana değil sözüm. Bu maceracı tavrın aslında şeyle de birleşiyor. Devam edecek olursak. Fazladan sorumluluk üstlenmeye eğilimli bir halin de var. Ben yapayım, ben halledeyim. Ben hallederim, ben çözerim. Hadi bana aferin deyin. İyi de bütün bunları yaptıktan sonra aferin duymak da istiyorsun canım. Şimdi bunu da yadsıyamayız yani. Ha, zamanla azalttım diyorum. Eskisi kadar diyorsun aferin istemiyorum.
Görev haline geldikten sonra senin firmanda aferin kültürünün olmaması ya da ödül kültürünün olmaması da onların eksikliği. Şimdi bir şey diyemem. Yani burada benim vurguladığım şey, biri seni onaylarsa hoşuna gitmiyor mu? Gidiyor. Benle çalışıyorsun, burası çok iyi, çok beğendim dediğinde hoşuna gitmiyor mu? Gidiyor. Tamam. Bu. Biz burada aferin deliliğinden bahsetmiyoruz. Başta söyledim, patolojik bir şeyden bahsetmeyeceğim seninle ilgili diye zaten. Bunlar senin renklerin, kişilik özelliklerin. Bunlar da her birimizde olan özellikler. Her birimizin birbirinden farklı özellikleri vardır. Kimi daha dışa dönüktür, kimi daha içe dönüktür. Kimi daha yüksek farkındalık sahibidir. Kimi daha çok öz farkındalık sahibidir. Kiminin durumsal farkındalığı had safhadadır. Cin gibidir. Kiminin iletişim becerileri çok ön plana çıkar. Kimi daha, nasıl söyleyeyim, analitik düşünür. <laughs> Ya benim yanıma geldiğinde verdiğin cevapları ben o gün ilk görüşmenin heyecanına bağlıyorum. İlk benimle tanışmanızın heyecanına bağlıyorum. İlk karşı karşıya geldiğimizde genelde hepinizde bir heyecan oluyor. Normal karşılıyorum. Çünkü bir sürecin içerisindesiniz. Çok güzel günler sizi bekliyor. Bir yandan da çok keyifli sizinle çalışıyorum. Başarılarınızın sonuçları geliyor. Mailler geliyor, fotoğraflar geliyor. Geçtim hocamlar geliyor. Yani ben daha ne isteyeyim ya? Hele böyle pırıl pırıl alana gerçekten ilgili, hata farkındalığı olan, hatalarını düzeltmek isteyen insanlar sadece havacılık alanında değil, kişisel gelişim alanında da kendime bir şeyler katmak için buradayım diyen insanlar senin gibi başımın üstünde yeriniz var abi. Sen hiç beni yoramazsın, ben sana söyleyeyim. Hiç beni yoramazsın yani. Şu halinde beni yoramazsın. Yani ben gem katırsam, yani mücevher kesiyorsam, elimde de çok güzel bir pırlanta varsa, pırıl pırıl, haş karalı, kalır, tertemiz bir taş varsa, onu işlemekten büyük keyif alacağım tabii ki.
İnsan hayatına dokunmak, insanları başka yerlere taşımalarına yardımcı olmak, insanların elinden tutmak çok büyük bir keyif. Hele onların başarılarını görmek çok keyif. Bir de bu elinden tuttuğun, tutmaya çalıştığın insanlar en sonunda kanatlanıp uçuyorlarsa daha ne isteyeyim ya?